Ben tabii ki hani hayvansal tüketmediğim için, bu mutfakta çok fazla hayvansala yer vermediğim için bugün sebzeli harika bir noodle yapacağım. Noodle'ın bazında benim için en önemli şey kırmızı soğan, sarımsak ve kök zencefilin olması. Şimdi ilk bunları doğrayacağım. Daha sonra diğer sebzelere geçeceğim. Böyle derin bir tava aldım. Bu böyle wok tavası diye de geçer. Şimdi içine 3 diş sarımsak ve böyle piyazlık doğranmış soğanları ve kök zencefilleri atıyorum. Her zaman olduğu gibi yine yağı en son ekleyeceğim. İnanın lezzetinde hiçbir kayıp olmayacak. O yüzden sebzeleri böyle temiz temiz suda kavurarak işe başlıyorum. Bir yanda da böyle derin bir makarna tenceresinde su kaynattım. Hatta kaynamış bile. Şöyle soğanların olduğu kaba yaklaşık yarım yemek kaşığı biber salçası atıyorum. Ve gelelim sebzeleri doğramaya. İlk başta havuçtan başlıyorum. Şöyle havuçları uzun uzun keserek başlıyorum. Aynı işlemi kabak ve biber için de yapacağım. Şimdi bu soğanın arada suyu çekebilir. Tabii ki yağ olmadığı için. Hafif hafif eklemekten çekinmeyin. Bu yaklaşık bir 7-8 dakikadır ben böyle <laughs> sebzelerle haşır neşir olduğumdan beri güzelce pişiyor. İyice ölmesi önemli. Normal bir tencere yemeği değil çünkü bu noodle yapıyoruz. Ve bu bazını birazcık daha lezzet versin diye aslında hazırlıyoruz. Şimdi ilk sırada havuç attım. Havuçların pişmesi birazcık daha zor olduğu için. Havuçlardan hemen sonra biberler gelecek. En son kabakları atacağım. Çünkü kabak zaten pişmesi sadece bir iki dakika sürüyor. Şimdi yeşil biberler ve kırmızı biberleri atıyorum. Zaten sebzeler bir kere birleşmeye başladı mı gerisi çok kolay. 5-6 dakika içinde hazır olacak. Hatta şimdi makarnamı da atabilirim. Şöyle 3 parça erişte atıyorum. Kaynar suya, kaynar tuzlu suya girmesi çok önemli. Yoksa hamur olur. Şöyle bir fiske tuz, bir fiske karabiber, şöyle birazcık kimyon ve zerdeçal atacağım. Aroma katsın diye. Şimdi genelde noodle'larda sos olarak soya sosu kullanılır. Ve daha farklı da başka bir öğe çok fazla eklenmez. Bazen kimileri nişasta koyar hani dokusunu kazansın diye. Ben noodle'da Herkesten farklı olarak aslında susam yağı, soya sosu tabii ki ama öyle klasik soya sosu değil. Marketlerde tamari diye satılan glutensiz ve tuzsuz soya sosunu kullanacağım. Ve bir de gizli formül fıstık ezmesi katacağım. Fıstık ezmesi böyle çok kremamsı, apayrı bir doku katıyor. Fıstık ezmesi sevmiyorsanız badem unu da katabilirsiniz. Böyle bir 2 yemek kaşığı kadar. Şimdi kabakları da ekledim. Eriştenin suyundan şöyle bir 2 kepçe koyuyorum. 4 yemek kaşığı soya sosu koyacağım. 2 yemek kaşığı susam yağı. Çok değişik böyle güzel bir koku ve aroma katacak. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Fıstık ezmesi. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar. Şimdi bütün sebzeler ve erişteler şöyle bir 2 dakika kadar da birlikte piştiler. İyice özleştiler. Bütün sosu emdi. O böyle bütün suyunu falan da emdi. Şimdi artık servise hazır. Ama bir bence noodle'ın yani eriştenin olmazsa olmazı yeşil soğan. Yeşil soğan ama çok fazla ölen ve hani çok ısıya dayanıklı bir sebze olmadığı için onu böyle en son atmak en güzeli oluyor. Şöyle bolca yeşil soğan atıyorum. Şimdi en son yeşil soğanla beraber hızlıca bir çevireceğim. Tavanın ısısıyla onlar şöyle bir ölecek. Ve servis edeceğim. Servis ederken üstüne ben böyle avokado koymayı, böyle minik bir misket limonuyla ve birazcık susamla servis etmeyi çok seviyorum. Böyle hem görsel olarak da harika bir sunum olmuş oluyor. Yanına şöyle minik bir misket limonu. Avokado kararmasın diye şöyle hafif biraz limon. Mis gibi eriştemiz, yani noodle'ımız, sebzeli noodle'ımız hazır.